Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Box P V P oynayacağız. İlk defa yeni bir şey. Arkadaşlar bu arada e, önceki e, serilerimiz bitti. Çünkü annem yanlışlıkla kendi uygulamasını silecekken Minecraft'ı silmiş. Hesabı geri aldım. Ama arkadaşlar e, dünyaları geri alamadım. Tek blok, işte yanlamasının en uzun dağda falan kalma serim bitti. Box P V P. Ben şu an rütbe atlayacağım bu arada. Şimdi rütbe atlayacağım. Bunları bilenler vardır. Şu an rütbe atlayacağım. Yani atlayacağım derken çok az kaldı. Oluyor mu? Oh be, oldu. Tam bu neymiş? yüz tane bundan, yirmi beş tane bundan. Tamamdır abi. Spawn çekelim. Arkadaşlar siz de bu sunucuya girmeyi unutmayın. Ee, Shorts videosunda atarım bu sunucunun I D'sini. Bilmeyenler vardır. Çok iyi ya, sarıyor. Bakın burada bayağı bir savaş var. Ben şimdi lapis alacağım için buralara gideyim. yüz tane lazım. Allah'ım, rütbe atlayacağız ilk defa. Rütbe atladığımızda artık yani nasıl atlayacağız? Kuzgun ekipman. Buna mı? Sohbette blok yaptım. Abi bir yerden yirmi çıkıyor demek ki. Bak mesela burada bir tane daha var. Ya şu öne bir geçemedik ya. Abi adam korkudan kaçtı lan. Ah be, bunları ben alacaktım.
Bu ne yapıyor? Arkadaşlar beni yenebileceğini düşünüyor galiba.
Sati bundan şüphelenirken yavruların hayata tehlikeye girebilir.
Gelsin abicim. Sıkıntı yok.
Yuvalar yükselse de
Yok ya, bu araları kaşınıyor.
baskılamış durumda.
Rütbe atlayacağız ya. Bunları blok yapıp vereceğiz galiba. O anlık blok değildir. Bunlar kolay ya. Bunlar hemen zaten oluyor.
Daha nazik ve şefkatli kedilerin başa geçmesiyle hayatları değişir. Bakari sadece kendi grubunu yönetmiyor, aynı zamanda yeni bir lider aileyi de bulmuş. Çeka artık bir numaralı dişi. Evlatlık oğulları da genç erkekler arasında birinci sırada.
Oo, kırıyoruz dostum.
Daha kıymetli sanırlar.
Kalan blok altmış mı?
Bu iki ufaklık şimdilerde ayrılıyor.
E, hala altmış abi.
Bakari ile Çeka'nın ilişkisi de her zamankinden daha güçlü.
Tamam, burası birazdan yenilenecek.
Oynayanlar da var.
Ben şunları bir dönüştüreyim.
Dişi Çeka'nın kendi yerini almasıyla statüsünü kaybetti. Didi, Çeka'ya saygı göstermek zorunda. Yeni yavruya
Ay.
Statü kaybetmek daima
Bak hala adam buralarda dolaşıyor.
yavru bile
O değilmiş lan bu. O benden güçlü mü? Ha, ben bunu biliyorum lan. Ekran kaymasın.
gücünü kaybedenler sonsuza kadar gücün peşinden koşar. Bakari artan gücünü görmezden geliyor.
Kardeşi güvende tutmak zaten yeterince zor.
Kaçarsın öyle işte. Anca kaçarlar ya. Öleceğini anladı, kaçtı. Hadi be ya.
Bir leopar, Bakari'nin karşılaşabileceği en büyük tehdit.
Bak.
Bakari'nin yegane silahı ise cesaret.
Hadi lan. Canım az. Vurdum. Vurdum ağzına. Vurdum ağzına. Kaçamazsın. Ah.
Dünyası işte bu.
Üç kalp geriden geldim ben ya. Canım çok azdı. Abi bir de mesela bazı kişiler P C ya.
Bakari'nin sorunları henüz sona ermiş değil. Dışarıdan gelen tehditlerin yanı sıra artık içerideki tehditle de karşı karşıya. Sürünün lideri dişi fil Nala bu tür sorunlarla çok ender karşılaşır. Sürüsü birbirine sıkı sıkıya bağlıdır. Erkek yavrusu avcıları çalıyor ama hala annesinin kontrolünde tutuyor.
Dın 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 dın.
Çok lezzetli ilk yavrusu oldu.
Oldu galiba. Oldu mu?
Lobo.
Bakayım envanterde. Olmuş. Tamam, bunun da şeyini alalım. Dın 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 dın.
Filler oyun oynarken leopar
Son kalan, son kaldı. Tam bunu da aldım. Böyle elimde.
Topraklarımız bu mevsimde bütün ihtişamını gösterir.
Spawn. Abi direkt ona geçersek iyi ya. Şeylere gireceğiz. Heh, bunlara gireceğiz. Onun şeyleri burada. Ha, girdik. Hatta bunların takasçıları. E abi burayı kıramıyoruz. Adam girdi ya. Orayı kıramadık bu arada, fark ettiniz mi bilmiyorum.
Saklanmasının iyi bir sebebi var.
<laughs> Bak onların takasçıları burada. Onlarınki de dokuzdan da. Aslında eğilip de kıracağım. Ya abi sen. Elitra vardı sırtımda. Evet, envanterime boş itemler geldi. Abi rütbe atlayacağım, adamlar hala izin vermiyor ya. Tek burası kalmış zaten. Abi benim bunlara ihtiyacım var ya. Hadi rütbe atlayacağız.
Ancak sırlar uzun süre
Abi telefondan oynamak neden bu kadar zor ki? Takas yapmak.
Anita geri dönecek.
Kim benimle takas yapmak istedi ki anlamadım.
Doğru diyor, Annenin asla bulabildiğini unutmadı. Çünkü anneleri
Baksana adam peşimden geliyor.
Bu arada Doyurmak istiyor. Yıldaki artan verimine bakarak yavrularını beslemek zorunda.
Daha yok abi, hepsinde bir tane var lan.
Her zamanki gibi avını kaçırıyor.
Hmm. Ee, yirmi dört, yirmi beş. Ee, şu anda galiba yirmi üç olacak blok ama yetmez.
Göçe başlayan sürünün
Bak bunu niye kıramıyoruz? Neyse. Orada bir sorun olmuş demek ki. Bak bunu da kıramıyoruz. Ama burayı yasaklamışlar. Bu nasıl bir bug? Burada beklesem, pusu yapsam nasıl olur? Fena olmaz. Hem eğilirsem ismimi de göremiyorlar arkadaşlar. Bu bilgiyi bilmeyenler. Yani varsa. Hmm. Burası niye gelmiyor? Neyse çıkalım ya. Simple. O du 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 du. Puchi puchi seta. Puchi seta. Puchi puchi. Hadi görüşürüz kanka. Ben şimdi bunları bloğa dönüştüreyim. Ne kadar ediyor? Bende zaten yirmi bir tane mi ne var?
Adil bir paylaşım değil ama hiç yoktan iyidir. Seko korunması gereken aile Hiç saygı göstermiyor. Kurbağa hep haksızlık böylesi gidemez.
O oldu be. Rütbe atlayacağız arkadaşlar.
Bir aile iç içe pişmeleri sadece izler. Allah bilir,
Lan uç uç. Elitre takılı değil mi lan? Nasıl lan? Hı. Bak girdi arkadaşlar oyuna. Bak oldu herhalde. Lan nereye uçuyorum? Ne diyor? Hı. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın hemen. Kardeş bana şunu da ver. Bu ne? Oha. Onayla dedim. Galiba rütbe atladık. Atladık mı şu an? Bekle yeni rütbe için. Nasıl? Bir dakika. Diğer yerler de kapalıydı. Hiç açılan yer var mı? Hemen bakalım. Burası değil. Burası da değil. Burası değil şimdi bak. Önümüzdeki yer açık. Burası değil. Burası da değil. E burası da değil. E ben bir dahaki seviyeyi nasıl atlayacağım? Onu da bir şekilde öğrenmem lazım. Ha, benim de burada şeylerim var bu arada. Bunlar var arkadaşlar. Hmm, böyle şeyler var. Boş itemler. Hmm, tamam. Belki bir şey deneyeceğim. Olur mu? Lütfen olsun ya. Lütfen, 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 lütfen. En son sekize kadar yapabiliyorduk sadece. dokuz geldi mi?
E hala sekiz nasıl yapacağız ya? Seviye atladım mantıkken. Elimden gitti item değil mi? Gitti. Sağ yazayım. Bekle. Sağ. Um, neyse ben bunu bir çözmeye çalıştım.
He.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı da unutmayın.
Öyle.
Ne oldu anneanne?
Beğendin mi?
Bir de burada iki tane var. Bunlar neresi? Peki nereye bu bölgeler ar arsalar satın alarak eşyalar depolayabilir, P V P alan yapabilir ve özgürce takılabilir. Ya ben bunu biliyorum ya. Bana şalkır tane. Ya yok. Yok. Kardeşim yok.
İçinde sayısız tür barındıran
Ben de yeni başladım.
en
Civ civ. Olmaz. Bilmiyorum.
Bugün yeni doğan yavrusuyla ilk kez tanışacak.
Kardeşim anladım, bilmiyorum bilmiyorum.
Tabii bunun bir sebebi var.
Bana bir şey attı mı?
Shani yavrusunu saat boyunca sürünün karmaşasından uzak tutmak zorunda.
Atmamış galiba.
Hmm, boş boş vuruyor abi, bilmiyor musun ya?
Sürüden ayrı olmak güvenli olabilir.
Ne yazmış?
Aynı zamanda tehlikeli de.
Neyse ben gidiyorum reis. Bakın buraya da klan tuzakları hazırlayıp P V P atabiliyor muyum? Şey, burası serbest alan değil mi? Burada adamlarla V S falan yapıyorsun.
Sonuçlara göre.
Trap günlük kira.
Elinden almak istiyor. Bunun için gerekirse yavruyu öldürebilir.
Ee, dikkat, kırmızı halıya geçtikten sonra eşya düşmesi açık mı? Oh no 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 no. No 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 no. Bu hataya düşmem. Bu neymiş bu tarafta? Ee, geçtikten sonra eşya düşmesi açık. Her yerde aynı mı?
Tutmak için savaşıyor.
Lan trap block diyor. Ben bunu oyuncu sandım. Oha, traplar için blok.
Gençliğin verdiği enerjiye sahip.
Abi sen biraz önce farklı insan değil miydin? Selamünaleyküm abi. Abi ya. Bak bu bir şey diyor. Klan bölgesi dönüyor. Burada klanı temsil eden oyunlar için trap hazırlayabilirsiniz. Trap ücret, günlük kira. Neyse ben çıkayım ya. Bu ne? Eşya düşmeyen bir yer lazım. Eşya düşmeyen, V S atabileceğim bir yer. Abi niye işe yaramıyor, bir dakika. Slash spawn. Ama ben geri döneceğim. Ah. Sonunda ben korktum ya. İnternet kötü galiba ondandır. Ay.
Telefon denen
Neyse ben bitireceğim galiba. Yarım saattir bu adam burada. Lan. İnternetim kötüleşmeye başladı yine. Yine aynısı oluyor. Oğlum ben yedi yüz kaç kere ölmüşüm lan. Bak burada abi internet çok kötü demek ki. Diğer yere bir de gitmedim, oraya bakayım. Buraya gitmedim mesela. Ne oluyor lan? Hayır lan. Ya yanlış yere girdim. Yine aynı yere çıkacağız. Aynen abi ya. Yanlış yere girdim. Neyse arkadaşlar, siz de abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sunucumuza da gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Arkaya gideceğiz ya. Hop. Bu sefer diğer tarafa geçmeyi başardım. Kendi ve için bir blok olan depolama. Nasıl ne? A F K, A F K. Ha. Sahibi. Ee, A F K bir kazan kazanabilir. A F K anahtarı ile kasa açabilir veya sitemizden satın alabilirsiniz. Için bir bölge siz bir noktadır. Burası kimin? Dayıoğlu her yeri satın almış. Koyabiliyor muyuz blok? Ha, bu işlemi yapmak için sahip değilsin diye. Anladım kardeş. Ya ben burası çok güzelmiş. Bak sahibi de yok. Oha, adam kendi heykelini. Aa, ben bu karakteri gördüydüm lan. Adam kendi heykelini yapmış ya. Dayıoğlu der. Dayıoğlu keşke bu şaheseri yapmasaydın. Dayıoğlu çok güzel bir şaheser. Arkadaşlar çok güzel. Neyse ben buradan çıkayım, daha fazla bir şey görmek istemiyorum. Slash spawn. Neyse arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Arkadaşlar. Ve